Akşam evimde oturmaya gel adama çekiliş.
Bak bak bak.
Hiç inandırıcı değil abi.
Bak bak bak.
Sen ne garip adamsın.
Şok oldum.
Ya bu arada ben hesap senin sandım bana çıkınca.
Yok, hesap benim değil, bir kardeşin yani.
Bak şimdi.
Hesabın benimle bir alakası yok.
Bir şey söyleyeceğim.
Ama
Ne zaman şapka çıkaracak?
Bak. Tık ben çıkacağım şimdi.
Çıkaracak kardeşim.
Nusret Babalar.
Çok önceden çıkaracaktı.
Bugün şapkayı takarken aklıma geldi.
Çok önceden çıkaracaktı. Onu biz bilerek attık arkaya.
Akşam evime oturmaya gel adama çekiliş sonucu çıkıyor ya.
Ne çıktı bilmiyorum. Bir tane sürpriz var. Bir üzere var.
Neyse söyleyeyim de şey yesinler.
Seni evlat, bu şu an torpil gibi oldu.
<laughs>
Evet.
Bir tane araba.
Evet. Türkiye'deki son YouTube videomuz. Havalimanında vlog çeker miyim bilmiyorum. Ama son Türkiye'deki antrenmanımızı yapıyoruz bugün. Günlerden omuz, arka kol var. Güzel bir süreç geçirdik. Kalan sürecimizi Dubai'de geçireceğiz. Mücahit Kaşarcı ile birlikte size videolar çekmeye devam edeceğiz. Her şey istediğimiz gibi gidiyor. Memnunuz süreçten. Bugün yine KSC'deyiz. Bayramın son günü. Buradan da tüm izleyen herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Herkesin sevdikleriyle birlikte nice Kurban Bayramları, Ramazan Bayramları, nice günler geçirmeleri nasip olsun inşallah. Bakalım yavaştan başlayacağız. Sevdiklerimizle bol bol vakit geçirdik bayramda. Prep'te olabildiğince artık ne prep'te ne kadar olabiliyorsa o kadar oldu. Evden dışarı çok çıkamadık. Ailemizi ziyaret ettik, sevdiklerimizi ziyaret ettik. Şimdi İsa abi, Halit abi, Nusret, ben, kamera arkasında Çınar. KSC'yi açtık. Kepenkleri kaldırdık. Kepenkleri indirip içeride antrenman yapacağız. Pozlayacağız. Enerjimiz yerinde. Patrick durumdan memnun. Bir sürpriz daha var. Ayın 18'inde de Patrick Tuor geliyor Dubai'ye. Yarışımızda Patrick yanımızda olacak. Bu benim için inanılmaz sevindirici bir haber. Bakalım. Durumlar bu şekilde. Oh. Isınalım mı yavaştan? Haydi.
Abi biz kaçıyoruz.
Şey yap o zaman. Kapıyı elle kapatın beyler. Elektriği kesin olur.
Ama kepengi açacağım mı?
Evet, kepenkleri kapattık. 10 numara oldu. Süper setle başlayalım bugün. Okey. Mümkün olduğunca kan dolduralım. Süper setimiz lateral raise ve hammer tutuş, dumbbell press.
Tamam.
Yes. Lateral ve hammer tutuş. Ağır kilo giremeyeceğiz çünkü süper set yapacağız. Ondan sonra sert bir pres atarız. Gücümüzün kaldığınca. Tak tak tak. Ben de.
Tamam. Okey. Hadi bakalım. Tutuş bu mu ya?
Mümkün olduğunca yan. Dumbbell'ın kafası aynaya baksın. Biraz daha çevirsen. Kilo muhtemelen hiç arttırmayabiliriz.
Tamam. Nihat ama bir göğsüm ağrıyor.
Vallahi.
Öleceğim.
Direkt frenlik nokta.
Çok sert girdim. Bilmiyorum dayanmıyor mu açık.
Ha, doğru. Oh. Güzel, tamam, kontrol. Devam. 3 2 Son. Nice.
Oh.
Gece 5-6 defa artık çişe kalktığım için kulüpte. Her gece. Geçen sene omzumu çok çiziyordu. Podyumda bak, boyandım ama hafif belliydi. Buralarımda böyle hafif yaralar var. Gece çişe kalkarken bir yerlere vurmaktan.
Vuruyor musun? Bende de var.
2 gün önce de yatağa bir vurdum. Sivri tarafına. Uyku sersemi canım da acıdı ama uyku tatlı geldi. Sabah bir baktım yara. Saat başı kalkıyordu tuvalete.
Zaten göz altlarına baksana. Haydi Cem.
Abi birini versene. Birini versene bana.
Beraberiz. Çek. Çek. Son. Yes.
Kaç sene kaldı abi?
Boşaltayım ilk harekete mi? 4 set yaparsın.
4 set yapacağım.
Her hareketi 4 set yap. İlk 2 seti yorma. Son 2 setini hep sınır zorlayıcı olsun.
4 set.
Aynen. Ama ilk iki kolay setin de hafif kilo bol tekrar olsun. Devam. Kaç oldu?
9.
Daha negatif. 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 2. Negatif. Süper. Çok iyi.
Yes. Devam.
Bak dirseğini kilitlemeden yukarıda bekle. Çok kaldırma. Bekle. Yes. Of. Of.
Haydi champ.
Arkamda tutsana.
Go. Beraberiz.
2.
Haydi.
Gel.
Son. Çek.
Çok güzel. Hala gücün kuvvetin yerinde.
Ya bugün biraz farklı bir teknik gittik ama tekniğe göre yine gücümüz iyi. İlk geçtiğim ağırlık kaldırmaktan daha fazlası. Ağırlığı A noktasından B noktasına kaldırmayı hedeflerseniz sadece spor salonunda ağırlık kaldırıyor gözüken biri olursunuz. Kas hissederek yapmanız önemli. Hele ki düşük yağ oranına geçtiyseniz çok daha önemli.
Hayır, ben buradayım. Biraz daha indirebilirsin. Stretch. Gel. Beraberiz. 3 2 Son. Bekle, bekle nefes. Derin nefes. Çak. Şimdi biraz seri yapacağız. 6 tekrar yapacağız. 10 saniye bekleyeceğiz. 6 tekrar yapacağız. 10 saniye bekleyeceğiz. Hedefimiz 15-18 arası. Artık böyle garip kelimeler kullanarak kafanızı bulandırmak istemem ama güçlü, yani ağırlığınız eğer bir tık düştüyse normal şartlara göre bu tarz tekniklerle gücünüzü koruyabilirsiniz. Veya düşük ağırlıkla yine aynı şiddeti veriyor olabilirsiniz. Bu tarz teknikleri ara ara eklemeyi seviyorum.
Çok iyi. Haydi son. Çek. Yes.
Bir saniye. Arkama gelsene abi.
Geliyorum. Haydi.
Yarım yarım.
Sen de. Son. Lavuk yapıyor.
Tutuyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Buyurun. Buyurun. Son tekrar negatif.
Ah.
5, 4, 3, 2, 1. Çek. Yavrum. Orta şey zaten. Evet. Ne çok indir ne çok kaldır. 2. Son. Yeah.
Ah.
Yüksek büyük.
Oh. Bir tane aşağı alacağım mı? İyi mi? İyi. Let's go.
Ya biraz daha. Evet. Haydi.
Gel.
3 2 Son. Yeah.
Ben gidiyorum işte.
Ben öyle gidiyorum.
Duramıyorum. Beni çekiyor. Hafif kalıyor kilom.
Ne yapıyoruz Nihat?
Bir tane 20 plaka getirir misin?
20 plaka.
Aynen.
Okey. Başka?
Biraz. Attım. Arkadan beni tutun, tamam mı? Ha, tamam.
Allah Allah.
Attım ya. Çok indirme.
Son.
Ben söyleyeyim de.
Gel. Haydi. Gel.
Bir tane daha.
Kuyruk sokumuna kadar. Real bodybuilding.
Engin ilk göz bebek modelleri ve ikinci serileri her zaman demirbaş olarak bu modellerimiz üretime devam ediyor. Çok fazla talep var. Teşekkür ediyoruz herkese. Bu gördüğünüz henüz satışa çıkmadı. Buradan da Türkiye'deki son videomun özel bu tişörtü giydim. Bizim işimize çok sindi. Kullanırken de çok memnunuz. Gerçekten de defalarca defalarca deniyoruz. Yeri geliyor sorunlar çıkıyor ama sonuç olarak satışa hazır hale geldiğinde çok istediğimiz bir kıvamda oluyor. Kumaşı, kesimi, her şeyle gerçekten bu zor süreçte bile oldukça Halit abiyle beraber üretimin başyapıtı olarak oldukça kafa yorduk beraber. Ortaya güzel bir şey çıktı. Ve sadece bununla kalmayacak tabii ki de. Daha göstermediğimiz birçok model var. Hepsi yakın zamanda satışa sunulacak. Beklemede kalın.
Yukarı.
Akışı iyi mi başı? Bu nasıl?
Hı. Evet iyi. Yes.
Aynı şekilde istiyorum. Son 5 gördüm.
Bekle. Vur. Sal. Bekle, bekle, bekle. Vur. Tamam. Devam, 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 devam. 4 tane. Bas. 2, 3. 2. Sakın bırakma. Son. Nefes tutma. Bas. Çık. En tepeye. En tepeye. Sal. Yavaş, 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 yavaş. Yavaş. Çok iyisin. Şimdi sık bütün vücudunu. Ayağına çıkmış çalış. Sık, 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 sık. Ellerimi açmamaya çalış. PCT forma göre iyi puan. Arada böyle yapmadığım hareketleri yapmayı seviyorum. Mesela bu sene, senenin başından beri belki ilk defa kickback yapıyorum. Bugün içimden geldi gerçekten. Hareketten ziyade her zaman hareketi nasıl yaptığınıza odaklanın. Vücut geliştirme bu şekilde oluyor. Başka bir branş yapmak istiyorsanız saygı gösteririm. Ama bu bizim uzman olduğumuz konu. Mütevazı olamayız. Ve sizleri bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Sadece ülkemizde değil, tüm dünyada da her işin doğrusu olduğu kadar bilgi kirliliği de var. Mühendis de olsanız, çöp de topluyorsanız iyi toplayan da var, kötü toplayan da var. Küçümsemek için söylemiyorum bunu. O yüzden ben bu işi iyi biliyorum. Bu iş hakkında konuşuyorum. YouTube kanalımı da bu yüzden açtım. Bu işi yaptığım için. Sizlere de hem süreci gösteriyorum. Süreci gösterirken de Sonuçta video izliyorsunuz ve bir zaman ayırıyorsunuz. Bu zaman içerisinde de size bir şeyler katmak boynumun borcu diye düşünüyorum. Farkında olmadan da kattığım bir şeyler vardır belki de. O yüzden hangi hareketi yapıyor, acaba sıralama nasıl diye düşünmeyin. Hareketi nasıl yapıyorum diye bakın. Sadece benim için değil, genel izlediğiniz tüm sporcularda. Hareketi nasıl yaptığınıza bakın. Egonuzu bir kenara bırakın, kas hissedin. Ama kas hissedeceğim derken de yumuşak yürekli, <laughs> yumuşak mentalde olmayın. Sert ve akıllıca antrenman yapın. Şimdi bir fragman yapalım böyle. <laughs> Çağır, ben gidiyorum. Ben gidince ne yapacağım? Biraz Hank serüveni hakkında Halit abiyle video çekelim.
Halit çok ticaret anlatır dayıcım.
Ha?
<laughs> Farklı bir boyut katar yani.
Video benim haberim yok. Bir açıyormuş şey. Araba piyasası.
Ticarete teşvik.
Kumaşların içinde bagaj dolu falan.
Ticarete teşvik.
Araba piyasası konuşuyormuş.
Tabii.
Şey mi? Arabanın içi Hint tişörtleriyle dolu arabayı satıyor mu ara? Arabayı pazarlıyor abi.
O sıra Buca Sanayi'de falan.
Arabayı salla. Düşünsene. Neredeyiz? Arabanın içi Hint dolu.
Hank'in bir serüvenini çekebiliriz.
Dolma var ama.
Mordan kahvaltısına göre idare eder.
Beklenmediğim yerden vurdum.